Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 5. sınıf konuları içerisinde yer alan doğal sayılarda 4 işlemden çarpma işlemini göreceğiz. Daha önceki videolarımızda eğer izlediyseniz toplama ve çıkarma işlemini anlatmıştık. Şimdi sıra çarpma işleminde, daha sonra da bölme işlemiyle devam edeceğiz. Yani doğal sayılarda 4 işlem konusunu tamamlamış olacağız. Hadi başlayalım. Doğal sayılarla çarpma işlemi. Aynı sayıları toplamanın kısa yolu çarpma işlemidir diye bir bilgi verilmiş. Burada arkadaşlar 4 tane 30'u çarpmış mesela. 4 tane 30'u toplamış, pardon. 4 tane 30'u toplamak yerine 4 çarpı 30 ne yapmış? 120 yapmış. Şöyle diyebiliriz. Çarpma işlemi toplama işleminin pratik halidir. Şimdi peki çarpma işlemi yaparken neye dikkat etmemiz gerekiyor? Çarpma işlemini yaparken sayıları sağa dayalı olarak alt alta yazmamız gerekiyor. Yani birler basamağıyla birler basamağı, onlar basamağıyla onlar basamağı. Yani aynı isimli basamaklar alt alta gelmesi gerekiyor ve sırayla çarpılması gerekiyor. Burada bir örnek vermiş. 803 sayısıyla 54 sayısını çarpmış. Arkadaşlar bakın, burada birinci sayıyı çarpan, ikinci sayıyı çarpan, bulduğu sonuç ise nedir? Çarpımdır demiş. Şimdi örneği incelemek yerine örnekleri biz kendimiz yapalım. Diyor ki aşağıdaki çarpma işlemlerini yapınız diyor. 3 basamakla bir basamağın çarpımı. Buradan başlıyorum. Bakın birler basamağıyla birler basamağını alt alta getirmiş. 3 kere 5 15. 15'in 5'i elde var 1. 1 unutmamak için yan tarafa yazın. 3 kere 1 3. Bir de elde 4. 3 kere 4 12. Yani 1245 yapıyor. 8 kere 1 8. 8 kere 0 0. 3 kere 8 24 yapıyor. Evet arkadaşlar, işlem yaparken bazen hata yapabiliyoruz. Eğer videolarımızı izlerken hatalarımızı görürseniz yorumlar kısmına yazarsanız seviniriz. Burada da iki basamaklı ile iki basamaklının çarpımı var. 6 kere 2 12. Elde var 1. 4 kere 6 24. 1 de elde 25. 2 kere 5 10. Bakın 6'yı çarparken 6'nın altına yazdım. 5 ile çarparken de 5'in altından başlıyorum. 4 kere 5 20. Bir de elde 21. Ne yaptı? 2, 5. Sonra topluyorum bunları. 3 ve 2 yapıyor. Şimdi burada arkadaşlar diğer örnekte bakın isterseniz 0 ile çarpmayabilirsiniz. Yani direkt 9'dan başlayabilirsiniz. Ama burada yer ayırdığına göre çarpalım. 0 kere 3 0, 0 kere 7 0, 3 kere 9 27, elde var 2, 7 kere 9 63, 2 daha ne yapar? 65 yapar.
0, 7, 5 ve 6 yazıyoruz. Evet, burada da bir tane 3 basamaklı ile 2 basamaklının çarpımı var. 2 kere 4 8, 2 kere 0 0, 2 kere 2 4. Şimdi geldim 8'e, bakın 8'in altına yazacağım. 8 kere 4 32. Elde var 3. 8 kere 0 0, 3 daha 3 yapar. 2 kere 8 16. Hangi sayıyı çarpıyorsam onun altından yazıyorum. Burası 8 yaptı. Burası 2 yaptı. 4, 3 daha 7. Ve burası ne yaptı? 6 ve 1 yaptı. Evet, diğerini yapalım arkadaşlar. 8 kere 0 0, 8 kere 1 8, 8 kere 5 40. Bakın 8'i çarparken 8'in altından yazıyorum. Şimdi 9'a geçtim. 9 kere 0 0, 9 kere 1 9, 9 kere 5 45. Şimdi arkadaşlar çarpım tablosunda bilmemiz gerekiyor. Yoksa hani bu işlemlerin hiçbirini yapamayız. Burası 0, burası 8, burası 9, 4, 5 daha 9 ve burası da ne yaptı? 4 yaptı. 49.980 yaptı. Şimdi dikkat ettiyseniz arkadaşlar 3 basamaklı, yani 3 basamaklı ile 1 basamaklıyı çarptık. 1 basamaklı bir sayıyla çarpma, 2 basamaklı bir sayıyla çarpma ve burada da 3 basamaklı ile 2 basamaklı, yani basamak sayıları değişiyor örneklerimizde. Son örneğimizde de yani ne vermiş? 2 tane 3 basamaklı sayı vermiş. Her birini tek tek çarpıyorum. 2'den başlıyorum. 2 kere 8 16. Elde var 1. 2 kere 7 14. 1 de elde 15. Elde var 1. 2 kere 5 bir de elde 11. Şimdi bu arada 0 ile çarpmak aslında önemli değil. Hani çarpmadan atlayabiliriz. Eğer 0'ı atlarsanız arkadaşlar 4 ile çarparken 4'ün altından yazmaya başlamanız gerekiyor. 4 kere 8 32. Elde var 3. Unutmayın. 4 kere 7 28. 3 daha ne yapar? 28, 29, 30, 31. Elde var 3. Yine 4 kere 5 20. 3 daha ne yapar? 23 yapar. Şimdi böyle toplamamız gerekiyor. 6, 5, 2, 1 daha 3, 1, 1 daha 2. Burası 3 ve burası 2 yapıyor. Evet. Şimdi arkadaşlar çarpma işlemi ile ilgili birkaç tane problem tarzında sorumuz var. Onları da çözüp konumuzu bitirelim. Diyor ki sorumuzda her gün düzenli olarak 4 kilometre yürüyen Mahmut 3 haftada kaç kilometre yürümüş olur? Şimdi arkadaşlar bir hafta kaç gün? 7 gün. 3 hafta dediğine göre bunu neyle çarpıyorum? 3 ile çarpıyorum. 3 kere 7 21. Ve 21 günde her gün 4 kilometre ise bunu neyle çarpmam gerekiyor? 4 ile çarpıyorum. 4 kere 1 4, 4 kere 2 8. Kaç kilometre yürür? 84 kilometre yol yürür.
Evet, başka bir soru. Diyor ki Ahmet bir mağazadan tanesi 65 lira olan 4 gömlek, tanesi 120 liradan 2 ceket aldığında toplam kaç lira öder? Yani 65 ile 4'ü çarp diyor. Dikkat edin, ben yan yana çarpıyorum. İsterseniz alt alta da çarpabilirsiniz. 120 liradan 2 ceket diyor. Şimdi bunları çarpalım. 4 kere 5 20. Elde var 2. 4 kere 6 24. 2 daha ne yapar? 26 yapar. 2 ile 120'yi çarparsak 240 yapar. Şimdi toplam dediğine göre bu ikisini ne yapmam gerekiyor? Toplama işlemi yapmam gerekiyor. 6 4 daha 10, 2 2 daha 4, bir de elde 5, 500 TL para öder. Evet, başka bir soru. Diyor ki her kutuda 12 kalem bulunan 5 kutudan bir koli alıyoruz. Bir kırtasiyeci bu kalemlerden 31 koli aldığına göre kaç kalem almıştır? Şimdi her kutuda 12 tane kalem var. Bulunan 5 kutudan bir koli hazırlanıyor. Evet, yani ne demektir? Bir kolide 12 çarpı 5 tane kalem olması gerekir. Çünkü 5 kutu ve her kutuda 12 kalem diyor. Ne yapar burası? 60 yapar arkadaşlar. Bu kırtasiyeci bu kolilerden 31 tane, yani 60 ile 31'i çarpmamız isteniyor. Ne yapar? 1 kere 0 0, 1 kere 6 6, 3 kere 0 0, 3 kere 6 18. Toplayalım bunu. 0, 6, 8 ve 1. Evet, diğer sorumuz arkadaşlar. İlk 10 doğal sayının çarpımı kaçtır diyor. Doğal sayılar kaçtan başlıyordu? 0, 1, 2, 3, 4 diye gidiyor. 10 doğal sayı dediğine göre neye kadar gidecek? 9'a kadar gidecek. Bunların çarpımı diyor. Burada 0 olduğuna göre bunların çarpımı kaç yapar? 0 yapar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 5. sınıf konuları içerisinde yer alan doğal sayılarda çarpma işlemini anlattık. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.